Bakalım kapaklarımızın altında ne varmış? Vay be, en sevdiğim Hubba Bubba sakız. Bende de şeker var. Gerçi içinde korkunç bir şey saklı. Bak Suzy, bu kocaman bir hamam böceği. İğrenç. Ne kadar çabuk yersen o kadar kolay olur. Muhtemelen haklısın. Belki bu şeker o kadar da kötü değildir. Aslında çok lezzetli. Bu kadar endişelenmemeliydim. Hadi Suzy, şimdi sakız denemek sıran sende. Tamamdır. Sakızın içinde kesinlikle bir sorun olmaz. Hemen onu böyle alacağım ve solacağım içime. Tabii ki. Ah, bu ne böyle? Korkunç, bu bir hamam böceği. Ve şimdi dev baloncuk zamanı. Ay, iğrenç. Aman tanrım. Suzy, dikkatini dağıtmak istemiyorum ama üzerinde kocaman bir hamam böceği var. Ve şimdi senin üzerinde değil, senin baloncuğunda. Defol git buradan. Aha, ben onu öldürdüm mü? Aa, hayır, seni şerefsiz, git buradan. Senin yüzünden yapış yapış oldum. Kendi. Kapaklarının açma zamanı. Suzy, bu kez sen aç. Vay be, jelibon gözlere bayılırım. Özellikle onları yemeden önce onları lezzetli bir şeye batırdığınızda. O zaman onlar inanılmaz derecede lezzetli oluyorlar. Tüm bu şeyleri meyve suyuyla içmek daha da lezzetli. Süper. O zaman bakalım bende ne var? Benim de çok havalı bir şeyim var. Bir tabak dolusu top. Çok güzel görünüyorlar. Sadece güzel değil, aynı zamanda inanılmaz derecede lezzetli. Aha, peki arkadaşınla paylaşmaya ne dersin? Hayır. Sen benimle paylaşmadın, o yüzden ben de paylaşmayacağım. Ah, hayır, yardım edin, boğuluyorum. Ah, panik yapma. Ben her şeyi hallederim. Vay canına. Teşekkür ederim arkadaşım. Benim yanımda olman çok güzel. Rica ederim. Kıpırdama. Bu sefer önce kapağı ben açacağım. Ah, Mentos, süper. Bu şekerleri çok seviyorum. Gerçi bazen biraz sert oluyorlar ama sorun değil. Kendi, sende ne var?
Okay.
Bakalım. Vay be. Bana lollipop tadında çilekli gazoz verdiler.
Harika bir şey değil mi? Eller serbest, gazoz ağzımda. Aa, ben deneyebilir miyim? Daha neler, bu benim için. Öyle mi? Bakalım senin şişelerine şeker koyduğumda nasıl olacak? Mutlu olacak mısın? Ne yaptın sen? Bu ne böyle? Hayır. Vay be. Sanki ağzım değil de yanardağım varmış gibi hissettim. Senin yüzünden artık sırılsıklam oldum. Benim yüzümden mi senin suçun? Hadi taş, kağıt, makas. Ben kazandım. Öyleyse kapağı ilk ben açacağım. Vay be, bu sefer bir sürü farklı mavi şey aldım. O zaman bende de bir sürü pembe tatlı şeyler var. Süper. Sanırım bu şişeyle başlayacağım. Çok ilginç görünüyor. İçinde ne var acaba? İçinde tatlı bir meyve suyu var. Bu arada inanılmaz derecede lezzetli. Ben de gazozla başlayacağım o zaman. Ama onu yemek sadece çok sıkıcı. O yüzden kendime kokteyl yapacağım. Şimdi jelibonların tadına bakalım. Önemli olan hepsini yemektir. Attım ve yakaladım. Onlar inanılmaz derecede lezzetli. Onları hayatım boyunca yemek isterdim. Aynen. Jelibonlar çok iyi. Ve benim gelecekteki kokteylim için harikalar. Ve kokteylin temeli pembe meyve suyu olacak. Bu arada meyve suyum inanılmaz derecede lezzetli. Suzy, neden böyle bakıyorsun? Aa, sana hiç ihtiyacım yok. Bakmıyorum tabii ki. Şu an kendi patlayan şekerimi yiyorum. Ay çok havalı, süper. Pekala, geriye kalan tek şey marshmallow. Lezzetli şey. Ve marshmallow ne kadar çok olursa o kadar lezzetli olur. Evet Suzy, ne kadar sabırsızsın. Benim marshmallow'um da kokteyle gidecek. Ve bu arada neredeyse hazır. Geriye sadece bir pipet kaldı. Candy, ben de senin kokteylin tadına bakabilir miyim lütfen? Hayır, hepsini bir seferde yemezdin. Şimdi otur ve lezzetli kokteylimi kıskan. Ah, öyle mi? Hayır, yine de onun kokteylinin tadına bakacağım. Ve bu konuda bana uzun bir pipet yardımcı olacak. Sen ne yapıyorsun Suzy? Beni fark etmiyor bile. Öyleyse neden sadece kokteylimi değil, aynı zamanda bu güzel şeyin tadını da çıkarmıyor? <laughs> Muhtemelen çok lezzetlidir. Bu ne tür bir pislik? Ay, bu bir balık. Nefret ederim. Bakın ne kadar iğrenç. <laughs> Neyin var senin? Aa, bence başkalarının kokteyllerini çalmaman gerekiyor.
Kendi bu sefer sen aç. <laughs> Şaka yapıyorum, ben açacağım. Vay canına. Lollipopum ne kadar tatlı. Çok orijinal bir şey. Tadına bakalım. Evet, leziz.
Awesome!
Bunun içinde bir şey var. Hadi daldıralım. Böylece daha da lezzetli oldu. Bayıldım. Bakalım bende ne var? Bende de iki tane tatlı şey var. Sıvı şeker ve yüzük.
Okay.
Elmas yerine kocaman bir şeker var. Biliyor musunuz? Ben şekerleri çok severim. Ve bu arada sıvı şeker ekledikten sonra %100 daha da lezzetli olacak. Nefis şey ve ekşi. Ben de yalayabilir miyim? Yalamak mı? Hayır. Neden tatlılarımızı birleştirmiyoruz? Lollipoplarıma sıvı şeker ekleyeceğim ve sonra onun hepsini tozuna batıracağım. Bence bu çok zekice. Mükemmel, iyi fikir. Hadi deneyelim. Hadi tadına bakalım. İnanılmaz tadı var. Hem ekşi hem de tatlı. Ben çok sevdim. Aynen. 1, 2, 3, 4. Hadi aç. Önce ben. Açıyorum. Aa, en lezzetli çikolatam. Aa, ama ne oldu ona? Neden bu kadar yumuşak? Onunla ne yapacağım? Aa, anladım. Soğutulması gerekiyor. Tamam. Önce ambalajı keseceğim böyle. Makaslar nerede? Şuna bak. Çikolatayı buza sıkıştırıyorum. Çikolatalı lezzetli bir kalbim olacak. Ah, harika oldu. Bak ne kadar güzel. Bu harika bir fikirdi. Onu yemeliyim. Nefis. Ya sende ne var? Benim de çikolatam var. Süper. Ama ısırması çok zor. Donmuş, sert. Ah, öyle ya da böyle. Onu sıkıştırmalıyım. Ah, yoksa böyle mi? Kırıl artık aptal çikolata. İşe yaramıyor. Tamam, onu sadece yalayacağım. Tamam. Ben de farklı şekiller yapacağım. Örneğin bir çiçek. Ah, ne güzel bir şey. Ne kadar lezzetli ama. Tatlı çikolatalı çiçek tam gereken.
Tamam, bir bakalım. Noodle mı? Bu lezzetli bir şey. Şimdi onu yiyeceğim. Ah, bu ne? Donmuş durumda. Hiçbir şekilde ısıramıyorum, taş gibi. Bende ne var? Ne kadar lezzetli ve iştah açıcı görünüyor. Tam gereken. Müthiş. Ne kadar da güzel bir noodle. Hepsini yiyeceğim. Ah tamam, doydum.
What?
Ah, ne oluyor? Yanıyorum. Acıymış. Ah, çubuklarım.
Oh my God.
Tamam, kes şunu. Ne oluyor? Ah, ah, noodle'ımı erittin mi? Vay canına. Nefis. Çok teşekkürler.
Okay.
Çeviriyorum, karıştırıyorum ve bu benim. Ah, pizza harika. Açıyorum. Sıcak pizza nefis. Şimdi onu yiyeceğim. Bir dilim alalım. Ne koku ama. Ne kadar lezzetli. Muhteşem bir pizza. Bir parça daha yemeliyim. Sen de açsana. Benim de pizzam var ama hepsi buzla kaplı sanki. Evet, ne yapacağım?
What?
Taş gibi ama. Bunu nasıl yiyeceğim? Aa, soğuk pizza hiç lezzetli değil.
Oh my God.
Of, istemiyorum. Hey, ister misin? Evet, teşekkürler. Çok lezzetli. Bu sefer ne olacak acaba? 1, 2, 3. Seni yendim. Açıyorum. Ah, bu bir çeşit tatlı. Bence bu lezzetli olacak. Ama bu ne? Biliyor musun? Bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Bakalım bende ne var? Ah, lollipop. Ne kadar büyük. Tadına bakalım. Ah, dilim. Dilim yapıştı. Kabus, dilim yardım et. Dur, sana yardım edeceğim. Aa, tamam, buldum. Bir bardak su yardımcı olur ve işte bu şekilde biraz su dökeceğim. Hadi çek. Ah, dilim, dilim yanıyor, acıyor. Ah, ama sağ olasın. İşe yaradığına sevindim. Peki bende ne var? Bu sıvı karamel. Ne kadar lezzetli. Harika. Belki bir pipet alıp karamel baloncukları yapacağım. Güzellik. Ne kadar lezzetli, ister misin? Hayır, teşekkürler.
Şimdi ben miyim yoksa sen? Sen ol. Ah, benim McDonald's'tan yemeğim var. Acaba ne var orada? Bunlar nugget. Evet, şimdi alacağım onları. Ah, sıcakmış. Çok sıcak. Tamam, müthiş. Bu nuggetler harika. Hadi sen de aç. Haklısın. Aa, bu bir kutu nugget. Ama onlarla ne yapmalıyım? Açmam gerekiyor. Bunlar donmuş nuggetler. Onu nasıl yiyebilirim ki? Hiç ısıramıyorum. Çok sert. Aa, yazık oldu. Benimkiler çok lezzetli. Sanırım bir fikrim var. Saç ütüsünü kullanacağım. Ve biraz tutacağım böyle. Aa, ne kadar sıcak oldu şimdi. Aa, biraz soğutsam iyi olur. Aa, aman tanrım, ne kadar lezzetli. Evet, harika bir fikirdi. Ben mi? Hadi. Bakmıyorum. Vay be, kokteyller, şuna bak.
Okay.
Hey, ne oldu? Ah, ne kadar ilginç. Şimdi ben onu... Aa, hayır, bu ne? Dondurulmuş kokteyl mi? Onu nasıl içebilirim ki, anlamadım. Onunla ne yapacağım? Ha, böylesi daha iyi sanırım. Onu yalayacağım. Leziz ve harika bir şey. Ne kadar güzel dondurulmuş bir kokteyl. Ayrıca marshmallow da var. Şimdi tatlı çikolatalı kokteylimi içeceğim. Ne kadar lezzetli. Bayıldım ve doydum. Bakalım. Şuruplu ve tereyağlı pankekler ne kadar lezzetli görünüyorlar. Kokusu çok iştah açıcı. Bıçak, çatal. Bir parça waffle keseceğim. Bu lezzetli şeyi denemeliyiz. Oh, bu çok iyi. Hepsini yemeliyim. Benim de ne? Dondurulmuş waffle'larım mı var? Bu ne? Onlar taş gibi ama. Onları yemek imkansız resmen. Ne yapacağım ben? Onları keseceğim. Ne bıçak ne çatal bana yardım etmedi. Tamam. Ben testere alacağım. Ne? Ne yapıyorsun ya? Güvende olmamız gerekiyor. Şimdi bu waffle'ları keseceğim. İşte böyle ve biraz daha. Tamam, şimdi onları deneyebilirim. Tabii ki biraz zor ve sert ama onları yiyeceğim. Leziz. Herkese merhaba. Size ilginç bir şey söz veriyorum ama önce Emma ve Miranda'yı buraya çağıralım. İşte şimdi kesinlikle hazırız. Emma hadi.
Nasıl istersen. Üstelik zaten istediğim düğmeyi seçtim. Harika. Arkasında gerçekten sıcak bir şey saklanıyor. Ateşli acı biber. Bundan hoşlanacağından emin değilim ama artık hiçbir şey değiştiremeyiz. Seçim yapıldı. Bu da ne böyle? Hayır. Gerçekten acı biber mi? Yeter. Onu almak istemedim. Şimdi ne yapacağım? Bilmiyorum. Deneyebilirsin. Bunun iyi bir fikir olduğundan emin değilim ama gerçekten başka seçenek yok. Pekala, burası zaten ısınıyor gibi. Korkunç, yanıyorum. Her nasılsa başardın. Aferin sana. Miranda, nasılsın? Ben de düğmeyi seçtim artık. Kararlılığın beni mutlu ediyor. Bence o bir ödüle layık. Çikolataya ne dersin? Çok iştah açıcı görünüyor. Dayanamıyorum. Bunu ağzıma koymak istiyorum. Yanlışlıkla bir şey unutmadınız mı? Zaman kaybetmeyi bırakın. Bu çikolata senin. Onu geri vermek zorundayım. Ay kafam, bu ne? Vay canına, çikolata. Hoş bir sürpriz. Doğru seçim yaptım. Hislerim beni hayal kırıklığına uğratmadı. Buranın neden bu kadar sıcak olduğunu anlamıyorum. Vay canına, termometre yuvarlanıyor. Çikolata bile erimeye başladı. Neler oluyor? Klimayı açmanın bir zararı olmaz. Miranda, burada çok az şey kaldı. Bu da senin. Bu ne? Hiç çikolata gibi görünmüyor. Gözlerim. Hiçbir şey göremiyorum. Hoşuna gitmemiş gibi galiba. Yanlış kelime. Ama benim hatam değildi. Hepsi Emma yüzünden. Aa, yanıyor. Acilen bir şeyler yapmamız gerekiyor. Suyu nereden alabilirim ki? Hatırladım, burada bir kova vardı. Umarım bu yangını söndürmek için yeterli. Su! Nihayet! Yaşasın! Nasıl da iyi. Kendimi çok daha iyi hissettim. Neyse ki her şey yolunda gitti. İkinci turun zamanı geldi. Miranda, seninle başlayalım. Tamam, sorun değil. Hazırım. Cesaretin beni mutlu etmekten vazgeçmiyor. Bu güzellik aletleriyle ne yapacağım bilmiyorum. Umarım sen yaparsın. Vay canına, ne kadar çok şey var, süper. Bu arada başka bir şey de var. Acele et, hani yakalıyorum. Harika, bu bir makyaj çantası. Makyaj yapmayı çok seviyorum. Nasıl ya güzel rujlar, hangi renkler, nasıl inanılmaz. Fırçayı elime alıp ve yaratma zamanı. Eminim gerçek bir eser olacak. Bunu hayata geçirmem için sadece biraz zamana ihtiyacım var.
Seni rahatsız etmeyeceğim. Emma'ya gideceğim. Nasılsın? Her şey mükemmel. Çoktan kararımı verdim. İşte harika. Gecikmeden devam edebileceğimize sevindim. Sırada inanılmaz derecede lezzetli bir şeker var. Neden bu kadar soğuk? Bu şeker değil, bu dondurma. Vay canına, evet. Ona bayılırım. Her şeyi yemeye hazırım. İnanılmaz derecede lezzetli. Teşekkürler, duramıyorum. Bu bağımlılık yapıyor. Hey Emma, biraz daha dikkatli yemen senin için iyi olurdu. Ya konu yemek olduğunda tavırları boş ver. Aa, donuyorum. Belki birinin battaniyesi vardır. Hey, ısıtıcıyı açın lütfen. Sanırım bunun için bir çeşit düğmeye basmam gerekiyor. Ne yapıyorsun Emma? Bu hızla her şeyi kıracaksın. Miranda, acele et, bana yardım et. Ne oldu? Aa, saç kurutma makinesi. Onu biraz alabilir miyim? Neden? Tüm sorular sonra. Şimdi Emma'yı ısıtmam gerekiyor. Aa, tekrar hareket edebiliyorum. Süper. Çok teşekkürler. Ama dondurmam da eridi. Oh, hayır. Bu bir başarısızlık. Ay, sen değişmiyorsun Emma. Sürekli yiyecek düşünüyorsun. Belki bana saç kurutma makinesini geri verir misin? Biliyorum ki yeni bir tur için hazırsınız. Yani başlayalım. Düğmeye basıyorum. Hadi bakalım. Nasıl istersen Miranda. Seninle tartışmak istemiyorum. Başlamadan önce koruyucu kıyafetler giymem gerekiyor. Bunu al, ihtiyacın olacak. Pekala, nasıl istersen. İşte mükemmel. Şimdi başlayabiliriz. Bu tuğlar çok ağır. Kaldıramıyorum. Ay! O neydi? Çok acıyor. Kusura bakma, yanlışlıkla birini düşürdüm. Şimdi diğerlerini yakala. Çok acıtıyor, yeter. Gözlerimin önünde yıldızlar dönüyor. Her şey yüzüyor. Tuğlalar mı? Neden bu kadar çok tuğlaya ihtiyacım var ki? Yani çimento ve spatula alırsan bir şeyler inşa edebilirsin. Sanırım sen kendin düşünebilirsin. Ama ben hiçbir şey dikebilmiyorum ki. Bununla nasıl başka çıkacağımı bilmiyorum. Pek iyi görünmüyor. Gerçi zengin fantezimi göstermeye şansım olsa var. Hadi başlayalım. Eminim burası büyük bir bina olacak. Buradan başlayacağım. Harika, bu çok heyecan verici. Daha önce ne kadar olduğunu bilmiyordum.
Başarabileceğinden şüphem yoktu. Pekala, gitmem gerekiyor.
Gerçekten benim sıram mı? Çok hızlı. Tamam, bu düğmeye basacağım.
Aferin Emma. Senin için benim de ilginç bir şeyim var. Yaklaş çabuk. Hadi boşalt. Hadi.
Orada ne var? Çok iyi değil. Sanırım tişörtünün altında bir ton kum var.
Yani mükemmel geçti, güle güle. Geriye kalan tek şey Emma'ya aletleri vermek ve görevim tamamlandı.
Bunlarla ne yapacağım ben?
Şimdi anlayacaksın. Al, tut şunu.
Thank you. Bunlar çocuk aletleri. Aa, anladım. Kum havuzunda oynayabilirim. Teşekkürler. Bence çok eğlenceli olacak.
Görüyorum ki çok sevdin.
Evet, ne kadar harika olduğuna baksana.
Vay canına. Tüm kale.
Harika görünüyor.
O da ne böyle?
Nasıl buldunuz? Denedim.
Daha yakından bakmak istiyorum.
Tamam, işim bitti.
Sanırım bu tuğla yerinde değil. Düzelteceğim.
Ne yaptın sen? Şimdi her şey çökecek.
Üzgünüm. Sadece yardım etmek istedim.
Teşekkürler.
Ay, iyi olmadı.